Geçen hafta ikinci hadisimizi yapmıştık. Geçen dersimizde Erbaun derslerinin inşallah üçüncü hadisine devam edeceğiz. Geçen hafta bahsetmiş olduğumuz hadiste İslam, iman, ihsan kavramlarını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Cibril Aleyhisselam'a yapmış olduğu bu üç kavramın tarifinden bahsetmiştik. Daha, daha çok tafsilat üzerinde durmadık ama aynı hadis tekrar olacağı için daha çok iman ve İslam kavramları üzerindeki ihtilaflardan ve diğer rükünler üzerinde de ufak değinmiştik. İhtilaflardan tafsilatlı olarak bahsetmiştik. Üçüncü hadisi şerefte de şöyle buyuruluyor. An Ebi Abdurrahman Abdullah İbni Umar ibn el-Hattab radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, Bunyel İslamu ala hamsin, şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah ve haccil beyti ve savmi Ramazan. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anh'tan rivayetle kendisi diyor ki ben Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı şöyle buyururken işittim. İslam beş temelden bina edilmiştir. İslam beş temelden bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet getirmek, Muhammed'in aleyhissalatü vesselam onun Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı ikame etmek, hakkıyla kılmak, zekatı vermek, beyti hac etmek, Allah'ın evine hac etmek ve sonuncu olarak da Ramazan orucunu, farz olan Ramazan orucunu tutmak şeklinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın, İslam binasının esaslarını bize sayıyor. Öncelikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geçmeden önce konuya Buhari'de ve Müslim'de bu rivayet ediliyor. Biliyorsunuz hadis usulünde en kuvvetli hadis Buhari'nin ve Müslim'in üzerine ittifak etmiş olduğu hadis türüdür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı sağlam bir binaya benzetiyor. Sağlam bir binaya benzetiyor ve İslam'ın içerisindeki diğer rükünleri da şehadet kelimesi, şehadetin nutk edilmesi, namazın ikame edilmesi, hacca gidilmesi, hac edilmesi ve Ramazan orucunun tutulmasını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunların her birini, her bir rüknü bu binayı, bu binanın temelleri olarak, kolonları olarak vasfediyor bu rükünleri. Daha önce de geçen hadiste de değinmiştik. İslam tarifinin içerisinde aynı İslam tarifi olduğu için. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunların önemine binaen binanın esaslarına benzetiyor. Fark ettiyseniz diğer ibadetleri, diğer rükünleri, İslam'ın bize emretmiş olduğu farklı emirler de var.
İslam'ın temelleri sayılabilecek farklı emirler de olmasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları bu hadisin içerisinde zikretmiyor ve bunlara müstesna bir yer ayırıyor. Ancak Müslüman, Müslümanın yapması gereken İslam alimlerimizin yaptığı gibi Allah onlardan razı olsun, bütün hadisleri bir olarak ele almak, o, o konuda konuşulacaksa cımbızlamadan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o bapta ne demişse, ulema o baba Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ne nakletmişse o baptaki bütün hadisleri alıp konuyu öyle ele almaktır. Biz dediğimiz gibi şehadet kelimesi hakkındaki açıklamaları da tafsilatlı bir şekilde geçen hafta, geçen derste yapmıştık. Ondan dolayı ikam-i saleh'ten başlayacağız. Namazın ikame edilmesi. Hepinizin malumu namaz Miraç gecesinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ilk elli rekat olarak sonra beş rekata çevrildi. Allah Azze ve Celle'nin bilmiş olduğu bir takım hikmetlerden dolayı beş vakit namaz ümmete farz kılındı. Bunun hicretten on sekiz ay önce olduğu ya da hicretten bir yıl önce olduğu kuvvetli rivayetler olarak söyleniyor. Onun dışında Bi'setin beşinci yılı olduğu ve buna benzer, buna yakın birkaç tane daha zayıf rivayetler zikrediliyor. Ancak kuvvetli olan bir yıl, yaklaşık bir yıl önce olması. Ancak bundan önce de tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatında olduğu gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sabah ve akşam olmak üzere yine namaz farz kılınmıştı ve kendisine has özel olarak Allah Resulüne gece namazı da teheccüd namazı da farz kılınmıştır. Yani Allah Resulüne risalet indirildikten sonra yüklenen birinci görev, yani tevhidden sonra yüklenen birinci görev, birinci mükellefiyet namazdır. Namazın, namaza baktığımız vakit öbür rükünlerin her birinden içerisinde bir cüz barındırıyor. Yani İslam'ın diğer rükünlerinin tamamından kendisinde bir şeyler barındırıyor. Bu nasıl? Namazın içerisinde oruç tutmaya baktığımız vakit namazın içerisinde bizler kendimizi yeme içmeden, biliyorsunuz mezheplerin ihtilafını bir köşeye bırakırsak yemek içmek genel anlamda namazı bozuyor. Bundan dolayı namazda yeme içme haram kılınmış. Oruçtan bir cüz var namazın içerisinde. Yine bizler namaza yöneldiğimizde şartlarından bir tanesi Allah Azze ve Celle'nin evine doğru yöneliyoruz. Hacdan da bir cüz var. Yine bizler nasıl ki nisap miktarında kırkta biri Allah Azze ve Celle nisap miktarı olarak belirlemiş. yirmi dört saatimizin içerisinde beş vakit namazı da bize nisap miktarı olarak vaktimizden belirlemiş. Bizler vaktimizden sarf ederek Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu yirmi dört saatten sarf ederek aslında zekattan da bir cüz barındırıyor namaz. Yani İslam'ın rükünlerinin tamamını barındırıyor ve en önemlisi olarak birinci İslam'ın birinci rüknünü barındırıyor.
Yani diğer rükünlerin ancak kendisi kabul edildiği vakit kabul edileceği, Allah Azze ve Celle tarafından birinci rükne bağlandığı, ilk zikredilen Allah'tan başka ilah olmadığı, Muhammed'in onun Resulü olduğu rüknüne bağlıdır diğer rükünler. İlk zikredilen rükün olmazsa eğer diğer ibadetlerin hiçbirisi makbul olmuyor. Namazın içerisine baktığımız vakit yine kendisinde birinci rüknü de barındırıyor. İmam Serahsi Mebsut kitabında diyor ki namazda elin kaldırılması, tekbir getirilirken elin kaldırılması bir tevhid sembolüdür. Tevhid sembolüdür. Nasıl tevhid sembolüdür? Kul bunu yaparken Allah Azze ve Celle'nin dışındaki her şeyi reddedip sadece ona yöneldiğine dair kelime-i şehadete adeta vücuduyla kelime-i şehadeti ikrar etmiş oluyor. Bundan dolayı İmam Mebsut'un, İmam Serahsi'nin de Mebsut'ta söylemiş olduğu ifadeyle namazda kelime-i şehadet rüknünden de yine bir cüz var. Dedi ki yine onu önemli kılan şeylerden bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a risalet gelir gelmez hiçbir zaman bu farz, bu farz uzun süre sürmemiş. Yani ilk olarak namaz farz kılınmış Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Yine beş vakte baktığımızda, beş vakit olmasına baktığımızda günün bütün kısımlarını kapsayacak şekilde Allah Azze ve Celle tayin etmiş ve ayet-i kerimede de, ayet-i kerimede de işaret etmiş olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin ve akimis salate li zikri, beni zikretmek için, beni anmak için namaz kıl diyor Allah Azze ve Celle. Yani kul namazı kıldığı vakit günün beş vaktinde de Allah Azze ve Celle'yi zikretmiş oluyor. Yine bizler namazın içerisindeki biliyorsunuz hepinizin malumu Allah Azze ve Celle'nin kullar için meşru kılmış olduğu, emretmiş olduğu veya nehyetmiş olduğu her şeyin içerisinde ibadet ve taatlerin hepsinin içerisinde bir maslahat var. Ve nehyetmiş olduğu her şeyin içerisinde de kullar için bir mefsedet var. Peki namazdaki maslahat nedir? Yani kulların hayatını şekillendirecek namaz ne şekilde olmalı? Allah Azze ve Celle'nin namazdan kulu ulaştırmak istediği gaye ne? Allah Azze ve Celle'nin neye ulaştırmak istiyor ve kulu hangi seviyeye getirmek istiyor? Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ Şüphesiz ki namaz fuhşiyattan, hayasızlıktan ve münkerden nehyeder buyuruyor. Yani kul gerçek anlamda namazda ne yaptığını bildiği vakit sadece şekil olarak değil, namazın mahiyetini kavrayıp Allah Azze ve Celle'ye kulluk bilinciyle tekrar tekrar günde beş vakit bunu yaptığı vakit fuhşiyattan ve münkerden ele, elini ayağını çekecek, namaz kendisini bundan nehyedecek, engelleyecek. Namazın fuhşiyattan ve münkerden nehyetmesi için onun manalarının içerisindeki manaların, yapılan zikirlerin, içerisinde yapılan rükünlerin, dışında yapılan şartların hepsinin mahiyetinin az da olsa bilinmesi gerekiyor. Gerçek bir şekilde namaz eda ettik, kamil müminlerin namazı gibi bir namaz kıldık diyebilmemiz için bunların mahiyetini bilmemiz gerekiyor.
Burada fuhşiyattan ve münkerden nehyetmesi için bunları muhakkak bir surette bilmemiz gerekiyor ve ayrıca içerisindeki zikirlerin anlamında kul Allah Azze ve Celle'ye rükû ederken, secde ederken kendisini kulluk makamında olarak hatırlayacağından yine namazın dışına da bu sirayet edecek ve namazın dışındaki hayatını da buna göre dizayn edecek. Namazda söylemiş olduğu kabullerini, diliyle söylemiş olduğu manalarının farkında olarak, yine anlamlarının farkında olarak yapmış olduğu hareketlerin her biri hayatın dışında da mana bulacak ve Allah Azze ve Celle'nin söylemiş olduğu seviyeye, istemiş olduğu namazdan kastetmiş olduğu seviyeye gelip bu namaz kendisini fuhşiyattan ve münkerden alıkoyacak. Namaz ve diğer ibadetlere baktığımızda her birinin kendi gayeleri var. Her birinin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin belirlemiş olduğu maksatlar var. Yani kulun sadece o ibadetlerin içerisinde değil, o ibadetleri yaptıktan sonra dışarında da dışarısında da bu ibadetlerin dışarısında da hayatına sirayet edecek şekilde bir takım hikmetler var, bir takım maksatlar var. İkinci rükne baktığımızda zekatın verilmesi, ita zekat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zekatın verilmesi diyor. Zekatı vermendir. Bu rükünde de yine burada fıkıh hükümlerinden tabi bahsetmeyeceğiz. Malın kırkta birinden, genel anlamda söyleyelim, malın, malın kırkta birinden kul çıkarıp Allah Azze ve Celle için sırf ona birinci rükne iman ettiği için Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözeterek ve kulluk sorumluluğunu yerine getirerek kendisine verilen nisap miktarından çıkarıyor, veriyor ve bu kendisini öyle bir seviyeye getiriyor ki birinci rükne inanması, birinci rükne gerçek anlamda inanması sadece zorunlu olanı değil, ekstra olarak nafile olanları da yine kul yapmaya çalışıyor. Sadaka olarak da bunları yerine getirmeye çalışıyor. Peki zekatta nasıl maslahatlar var? Kullar için yine bir takım maslahatlar var zekatın içerisinde. Zekat faizci olan halklarda olduğu gibi değil de tam bunun zıttı olarak dayanışmayı destekliyor. Faizin olduğu ortamda herkes birbirini aldatmanın peşine düşüyor ancak zekatın yaygın olduğu ortamda her biri kulluğun bilincinde olarak her bir kul, malın nisap miktarına erişmiş olan her bir kul kendisi gibi olmayan, durumu kendisi gibi olmayan diğer insanları gözeterek yine toplumda ekonomik denge yakalanmış oluyor. Yani bu toplumun içerisine de sirayet ediyor. Sadece kendi şekli bir ibadetten e, ibaret kalmıyor. Bu yapıldığı vakit bunda yine farklı hikmetler var. Mesela şeriat genellikle bunu yakın akrabalara verilmesini, yakında olan fakirlere verilmesini emrediyor. Akrabalardan sonra yakın çevreye verilmesini emrediyor. Genellikle baktığımızda mala İnsanların malına fakirler tarafından ya da kendisinde bulunmayan kişi tarafından, hasetçi kimseler tarafından genellikle nazar değiyor. Aslında Allah Azze ve Celle'nin şeriatına tabi olarak kul malından nisap miktarını çıkarıp verdiği zaman kendi malını da bir nevi nazardan korumuş oluyor. Bundaki hikmetler birçok hikmet var ancak en başında gelen toplumsal dayanışmayı destekliyor ve fakirlere, fakirlerin dışarısı, dışında yine kafirlere verilmesi gibi kalbi ısındırılması için müellefe-i kulub olan kimseye verilmesi yine İslam topraklarının genişlemesine, insanların İslam'a davet edilmesine yine sebep oluyor. Hac rüknüne baktığımızda maalesef bugün insanlar taşa, toprağa gidiyorlar manalarını bilmeden ama hac rüknüne baktığımızda Allah Azze ve Celle'nin yeryüzünde tevhid için, İslam için ilk temel, ilk temellerini attırmış olduğu, ilk inşa etmiş olduğu evidir Kabe. Kul buraya gittiği vakit Kabe'nin etrafında diğer insanlarla, Ademoğluyla, bütün Ademoğlundan farklı dil, renk, ırklara sahip olan Ademoğluyla o evin etrafında döndüğü vakit yaratılış gayesini hatırlıyor ve her telbiye getirirken lebbeyk Allahümme lebbeyk derken, emrine amadeyim ey Rabbim derken kulluk ahdini tekrar tekrar yeniliyor. Maalesef farkında olmadan daha çok insanlar bunu yapıyor, manasını bilmeden yapıyor ama tevhid için, Allah Azze ve Celle'nin dini İslam için ilk temelleri atılan, inşa edilmiş olan ev olduğu göz önünde bulundurulduğu vakit bu sembol Allah Azze ve Celle'nin tazim edilmesini emrettiği bir sembol olduğunda, olduğu bilincinde insan olduğu vakit bu inanç İslam akidesi yine kalbine yerleşiyor. Ayrıca orada farklı dil, renk, ırktan insanlarla beraber Allah Azze ve Celle'nin evini tavaf ederken yine cahili adetlerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ayakları altına almış olduğu cahillerin inancından tekrar beri olduğunu ilan ediyor. Ve bu İslam inancına inanan her bir kulun, her bir insanın kendisinin kardeşi olduğunu, aslında bunların Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu Hazreti Adem'in zürriyetinden yaratmış olduğu kardeşler olduğunu, bütün insanlığın Allah Azze ve Celle'nin Adem'in zürriyetinden yaratmış olduğu insanlar olduğunu, kardeşler olduğunu hatırlıyor ve yine kulluk ahdini yenilemiş oluyor, kulluk makamının yine farkına varmış oluyor. Yine Kabe'nin etrafında ihramla dolanırken, o ihramın üzerinden düşmemesine gayret gösterirken, koku sürmezken üstüne, saçını, sakalını bırakın tıraş etmeyi, kasten eliyle dahi çekmesi haram sayıldığından bunlara riayet ederken kendisini mahşer alanında olarak zikrediyor. Nasıl ki Allah Azze ve Celle kendilerini yarın mahşer alanında toplayacak bütün kulları, bütün Beni Adem mahşer alanında toplayacaksa, kul da bunun bilincinde olarak daha dünyada bunun sahnesini yaşıyor ve bunun dışında da Kabe'nin tavaf et, sadece Kabe'yi tavaf esnasında değil, haccın dışında da yine bu mana kalbinde daha çok pekişiyor, kökleşiyor ve yine hayatını buna idame, buna göre idame ettirmeye göre bir gün mahşer alanında toplaya, toplanacağına inanarak itikadı buna pekişmiş olmuş bir şekilde yine bunun dışında da hayatını dizayn etmeye çalışıyor. Yine oruca baktığımız vakit Oruçta da birçok hikmetler, kullar için birçok maslahat görüyoruz. Kulluk dediğimiz vakit kulluğun makamı, kulluk makamı tezellül makamıdır. Yani kulun kendisini zelil kılması makamıdır. İnsan aç olduğu vakit, açlıktan beli kırıldığı vakit Allah Azze ve Celle'nin kulu olduğunu, aciz olduğunu ve hiçbir şeyin kendisinin elinde olmadığı inancını tekrar yakalıyor, bunu tekrar fark ediyor ve Allah Azze ve Celle yine kulluğunu tazelemiş oluyor. Yine zekatta ve oruçta ortak olan bir nokta var. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Alak suresinde. Kella innel insane leyatgâ errââhu istaghnâ. Hayır, İnsan kendini mustahni gördüğü vakit taşkınlık eder, azgınlık eder diyor Allah Azze ve Celle. İnsan kendisini nasıl mustahni görür? Ya maldan dolayı ya kuvvetinden dolayı insan kendisini mustahni, yeterli olarak görür. Ancak zekatı verdiği vakit kendisini müstahni görmesine sebep, sebep olan malını nisap miktarına ulaştığında Allah Azze ve Celle'nin bir emri olduğu için verdiği vakit kendisinin Allah'ın bir kulu olduğunu ve bu nimeti kendisine Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğunu yine hatırlıyor ve malından çıkarıyor. Bunu Allah için çıkardığında kulluk makamında olduğunu hatırlıyor ve o müstahni sıfatı Allah Azze ve Celle'nin zemmetmiş olduğu insanda bulunan bu sıfatı kendisinden kaldırmış oluyor. Oruca baktığımız vakit yine insan dedik ki güç ve kudret, güç ve maldan dolayı genellikle kendisini müstahni sayar ve taşkınlık eder. Oruçta yine bedensel olarak zayıfladığından, tabi orucun içerisindeyken açken zayıflıyor. Oruç beden için sıhhattir ancak açlık insana zayıflık verdiğinden dolayı açlık hali insan üzerindeki o kendisini müstahni görmeyi tekrar tekrar atıyor ve Allah Azze ve Celle'nin bir kulu olduğunu, kendisinin Allah Azze ve Celle'nin kendisinde kudreti yaratmasa hiçbir şey yapamayacağı inancını tekrardan kalbine yerleştiriyor ve insanlarla olan muamelesinde yine kalbinde yerleşmiş olan bu anlamlar insanlarla olan muamelesine, hayatına da yansıyor. Bu hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki beş esası bahsetmiş önemlerinden dolayı, müstesna bir konuma sahip olduğu, olduklarından dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beş rüknü, beş esası, binanın esaslarına benzettiği, kolonlarına benzettiği beş şeyi zikretmiş. İbn Ömer'den gelen, Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde bu rivayet geçiyor. İbn Ömer'den gelen başka bir rivayette bir adam İbn Ömer'e peki ya cihat diye soruyor. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu beş sınıfın içerisinde cihadı söylemedi mi diye soruyor. İbn Ömer radıyallahu anh da diyor ki cihat önemli bir ibadettir ama, ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu böyle tahdis etti. Bize bu hadisi böyle buyurdu diyor. Başka bir rivayette dedik ya konu bağlamında İslam'ın rükünlerine bakacaksak, İslam'ın bizi mükellef tutmuş olduğu emirlere bakacaksak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu bapta söylemiş olduğu bütün hadisleri birden ele almamız gerekiyor.
İbn Ömer radıyallahu anh da ayetlerin, hadisin Allah Resulü'nün ve Allah Resulü'nün getirmiş olduğu vahyin olduğu gibi söylenmesine yine burada ümmete öğretmiş oluyor. Bu cevabı vererek cihadı orada diğer hükümlerin içerisinde sıkıştırmayarak İbn Ömer radıyallahu anh bütün ümmete aslında bir örnek veriyor. Yani tevilin ihtiyaç duyulduğu anda yapılacağına dair bir örneklik oluşturuyor. Yine başka bir rivayette Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a birkaç meseleden bahsederken diyor ki Ra'sul emri el-İslamu, bu işin başı İslam, ve amuduhu salâ, direği namaz, ve zirvetu senamuhel cihad, ve en zirvesi de cihattır diyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Yine Allah azze ve celle ayet-i kerimede kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum diye buyuruyor. Cihat size farz kılındı. Yani farz kılınmasına rağmen yine bunun içerisinde o sahabenin de sormuş olduğu gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zikretmemiş ama ihtiyaç duyulan yerlerde, insanlara tebliğ edilmesi gereken yerlerde Allah Azze ve Celle bütün hepsini kendi makamında söylemiştir. Bütün bunların gerçekleşebilmesi için öncelikle toplumda bütün bu ibadetlerin, bu bütün rükünlerin toplumun içerisinde sirayet ettiği vakit, yani toplum şeriatın istemiş olduğu gibi kabuğa bakarak değil, öz anlamlarıyla birlikte ibadetleri yaptığı, namazını kıldığı, zekatını verdiği, orucunu, haccını ifa ettiği gibi bunları güzel bir şekilde ifade ederse, ifade ederse kul toplumun içerisinde de bunlar sirayet ediyor. Çünkü namaz fuhşiyattan, edepsizlikten alıkoyuyor, münkerden alıkoyuyor. Zekat toplumda dayanışmayı sağlıyor. Hac kula kulluk makamında olduğunu, mahşer alanını hatırlatıyor. Oruç kulun aciz olduğunu kendisine hatırlatıyor. Kul bütün bunları gerçek anlamlarıyla yerine getirmiş olduğunda insanlarla olan muamelesinde farklı bir boyuta taşınıyor. İnsanlarla olan muamelesinde de artık Allah Azze ve Celle'nin kendisine emretmiş olduğu şekilde muamele etmeye başlıyor. Çünkü namaz hayasızlıktan ve münkerden alıkoyuyor. Çünkü diğer ibadetler yine nefsin ayaklar altına alınmasına insanı sevk ediyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste, Tirmizi'nin hadisinde Yahya bin Zekeriya Aleyhisselam'ın kavmine söylemiş olduğu birkaç emri zikrederken, ondan bahsederken, anlatırken ve ben de size ve ene ve ene emurukum bi hamsin, ben de size beş şeyi emrediyorum. Vallahu emarahu bihinne, Allah Azze ve Celle bana bunları emretti diyor. Ne bu beş şey? Es-sem'u ve't-ta'a vel-cihad vel-hicra diye Allah Resulü Aleyhisselatü vel cema'a diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sayıyor. Bu beş rüknün toplum içerisinde sirayet edebilmesi ve şeriatın bu beş rükünden kastetmiş olduğu anlamların toplumun içerisinde bu şiarların, bu sembollerin gösterilebilmesi için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beş rükün daha zikretmiş. Bu beş rükün ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ben size beş şeyi emrediyorum. Bana bunları Allah emretti. Birincisi işitmek, itaat etmek, hicret etmek, cihat etmek ve cemaat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu beş emri İslam'ın diğer beş esasını koruma altına alıyor. Kul eğer içerisinde emir sahipleri bulunan bir toplumun içerisinde onları işitmiyorsa, işitiyorsa, onlara itaat ediyorsa, Allah Azze ve Celle'nin şiarlarının yaşanması için o bölgeyi Allah Azze ve Celle'nin şiarlarının gösterildiği, dinin şiarlarının, sembollerinin gösterildiği bir topluma çevirmek istiyorsa, ki hicret Müslümanların bulunduğu beldeden hicret etmesi, kafirler orayı işgal etmişse Müslümanların o beldeden hicret etmesi caiz değildir. İslam'ın şiarlarını yaşıyorsa, kısmen de olsa yaşıyorlarsa oradan hicret etmeleri caiz değildir. Öncelikle o bölgeyi kurtarmaları, kurtarmaları gerekiyor. Kul işitip itaat ediyorsa, yine Allah için gerektiğinde hicret ediyorsa, Allah yolunda cihad ediyorsa, Allah Azze ve Celle'nin kendisi için yüklemiş olduğu misyonun gereği olarak cihad ediyorsa, yine bütün bunları gerçekleştirmesi için cemaatleşiyorsa, bir araya geliyorsa, Allah Azze ve Celle'nin bir emri olduğu için, asabiyetten dolayı değil, taassuptan dolayı değil, dünyevi çıkarlar için değil, İnsanlar cenazesine gelsin, toplum içerisinde kendisi de anılsın, toplum içerisinde kendisinin de içine sığınmış olduğu bir kalabalık olsun, insanlar içerisinde porsu olsun diye değil, sırf Allah Azze ve Celle'nin bir emri olarak ve Allah Azze ve Celle'nin ümmete yüklemiş olduğu misyonu gerçekleştirmek için kulluk misyonunu insanlarla Allah'ın kelimesi en yüce oluncaya kadar mücadele etmek için, bu misyonu gerçekleştirmek için bir araya geldiği vakit toplumun içerisinde İslam'ın bu beş esası da yerleşecek. Zikretmiş olduğumuz bu üçüncü hadiste, Erba'nın üçüncü hadisinde zikretmiş olduğumuz bu beş rükün de yerleşecek ve bu beş rükün toplumun içerisinde meyvelerini verecek ve toplum da tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin, Raşid halifelerinin yaşamış olduğu dönemdeki gibi hem dünyada hem de ahirette saadeti yakalamış bir toplum olacak. Yine bugün insanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer hadisini tek alıyorlar. Ya da daha yeni okumuş olduğumuz hadis-i şerifi tek başına alıyorlar. Diğer rivayetlere bakmadan. Halbuki diğerleri de aynı seneden metnen aynı sıhhat derecesinde olmasına rağmen bunları terk ediyorlar. Sadece bazılarından bahsediyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evet kim la ilahe illallah derse cennete giriyor. Ancak Müslim'in başka bir rivayetinde men kâle la ilahe illallah ve lem yüşrik billah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah der ve Allah'a şirk koşmazsa cennete girer. Yine kendisine gelen insanların çeşitli olmasına, sorunlarının içinde bulunmuş oldukları haramların ya da konumlarının başka olmasından dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her birine İslam'ın farklı rükünlerinden bahsediyor. Kendisine hayırlı bir ameli soran kimse için bazı yerlerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazı emrederken bazı yerde anne babaya itaatı emrediyor, bazı yerde haramdan sakındırıyor, bazı yerde gelecekte yaşanan fitnelerden bahsediyor ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tebliğini her ortamda gereken şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yapıyor. Bunlarda da ulema, Ehl-i sünnet uleması bunların tek tek tasnif etmişler, zikredilmesi gereken yerlerde zikretmişler ve ümmetin ihtiyacı olan bütün konulara değinmişler. Bundan dolayı dediğimiz gibi bizler kendimizi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu buyruğa itaat ederek namaz ehli yapmaya, yine oruç ehli yapmaya, yine haccı ifade ederken Allah Azze ve Celle'nin istemiş olduğu gibi ifade etmeye, yine kelime-i şehadeti getirirken bunun anlamlarını da göz önünde bulundurmaya gayret eden bir toplum yapmamız lazım. Gayret eden bir toplum olmamız lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer söylemiş olduğu hadisleri de göz önünde bulunarak sadece kendimizin böyle değil, diğer toplumun, diğer insanlığın da bu seviyeye yükselmesi için kendimiz bunu güzel bir şekilde yaptığımız vakit diğer toplumların, insanların, insanlığın bu seviyeye ulaşabilmesi için yine şeriatın bu emirlerini, bu beş esasını ve bu beş esasa taalluk eden diğer meselelerin tamamını insanlığa götürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde biz bunu yapmadığımız zaman bırakın insanlığın bozulmasını, toplum bozulduğunda ve bizler de onlarla aynı bölgede, aynı topraklarda yaşadığımızdan dolayı bu bozukluk, fesat en son bizim içerimize de sirayet edecek ve, ve belki kendimiz adına söylüyorum, Allah Azze ve Celle dinini muhakkak zafere eriştirecek ancak ve belki artık bu fesat bize ulaşmasa da bizden sonra gelen nesillere, çocuklarımıza, ailemize sirayet edecek. Aslında bizler mücadeleyi terk ettiğimizde zarar verdiğimiz tek kişi kendimiz. Kendi dinimize zarar veriyoruz. Yani ifsad ettiğimiz şey, insanların ifsad olmasına razı olduğumuz vakit yine kendimizi de dolayısıyla ifsad etmiş oluyoruz. Sadece kendimizi değil, üzerimizde hakkı olan, ehlimizden olan diğer insanları çevremizde ifsad olmasına birer sebep olmuş oluyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri namaz ehli, oruç ehli kılsın. Allah Azze ve Celle bize, bizleri kendisine en güzel şekilde ibadet eden salih kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle günahlarımıza mağfiret etsin.